Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün mahallenin gençleri yanımda. Onlarla bugün e, bir oyun oynayacağız. Ben önce oyunun ne olduğunu onlara göstereceğim. Bakalım e, kim yapabilecek, kim en fazla yaklaşabilecek. İzleyin görün. Önce oyunu gösteriyorum. Mehmet, biraz açılın.
Evet, açılın.
İlk beş kere ayak ucumda, beş kere dizimde, beş kere kafamda. Tamam mı? Ondan sonra devam ettiriyorsun. beş kere dizinde, beş kere ayak ucunda, beş kere kafanda. Böyle bir oyun.
Ayaktan üste, üstten alta mı iniyoruz, bitiyor.
Aynen öyle. Şimdi şimdi gösteriyorum. Tamam mı? Bakalım kim yapabilecek?
Abi ben yapamayacağım.
Başlıyor. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, <laughs> dört. Başlıyor. İlkinde yapamadım, gösteremedim.
Abi sen.
Ben de yapamıyorum demek ki bak. bir, iki, üç, dört, beş. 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 Bu şekilde.
Ronaldo yapıyor.
Bu şekilde gördünüz, imkansız değil. Şimdi Cumali'den başlıyoruz.
Abi ben
Gel Cumali.
Abi yok ya, ben bilmiyorum.
<laughs> Cumali.
Abi bilmiyorum ki ben.
Cumali bir gel bakayım be.
Maalesef ya.
Gel bakayım be. Al topu. Gösterdin. Başla Cumali. iki, üç.
Abi ben bilmiyorum ya.
Cumali.
Benim için imkansız. İmkanlı olsa.
Niye? Niye?
Abi ben küçükken bile sektirme yapam.
Cumali olay <laughs> Cumali olayı başta bitirdi.
Elendi bu.
Şu araba bir geçsin.
Abi ben bilmiyorum. Yoksa ben bilmiyorum.
Arkadaşlar, Cumali olayı başta bitirdi.
Hep senin yüzüne.
Çağlayan gel.
Koca köle diyorsun sen.
Çağlayan gel.
Bekle sen bekle.
Çağlayan dönüyor şimdi.
Sen yüzüne yapamadım ben.
bir, iki, üç, dört, beş.
Evet.
bir, iki. Bir kere daha dene. Bir kere daha dene. bir, iki, üç, dört, beş. bir. <laughs> Olmuyor. Memoş sen gel diyor.
Abi.
Memoş sen gel diyor.
Memo yapar. Çok güzel yapar.
bir, iki, üç, dört, beş.
Biliyorum.
bir, iki. Memoş bir kere de sen dene.
Abi benim için bir kere gelecek.
Bir kere de sen dene.
Sen imkansız dedin, onun için öyle.
bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar.
Ben de dedim ya.
Ama ben bir kere yapmıştım ya.
Şimdi
Baba yapamadım.
şimdi
Yok abi.
Tamam. Maç yapalım.
Top tekniğiniz genel itibariyle zayıf. İyi bir futbolcu olmak istiyorsanız öncelikle boş kaldığınız zamanlarda top sektirerek tekniğinizi arttırmaya çalışacaksınız. Yani top sektirmek sizin tekniğinizi arttırır.
Sevgilisinin yanına git.
Bir normal top sektirin bakalım. Bir de şöyle bir iddia yapalım.
Evet.
Siz e, normal sektirin. Bakalım kaç sektireceksiniz. Ben de sizin sektirdiğinizin toplamını sektireceğim bir seferde. Üçünüzü.
Ama bir seferde bak, bir seferde.
Abi benimle başlamayacak değil mi?
Ama bir seferde yapamazsan.
Şimdi şimdi bak. Memoş sektirecek. Çağlayan sektirecek. Cumali sektirecek. Üçü kaç sektirirse ben de onların toplamını tek seferde sektireceğim.
Tamam Memo otuz sekiz.
Başlıyoruz.
Hayır, ilk, ilk
Cumali gel başla kardeş.
Ben mi abi?
başlansın.
Cumali bak bu top. Bu el bombası değil. <laughs> Başlıyor. Bir, iki, iki. Çok sektirdi Cumali'ye.
Oğlum. Abi bir kere daha olsun ya.
Cumali'ye üç kere şans veriyoruz.
Abi.
İkiden devam edecek Cumali. Bir, iki, üç, dört, dört. iki de öyle vardı. Altı. Devam edecek şimdi.
Altıdan devam etsin. Vay bari on yap.
Altıdan devam et. Say Cumali.
On yapayım değil mi?
Yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
on bir de var. on iki de var.
On iki.
Çağlayan'da.
On iki.
Çağlayan yirmi yirmi beş yap.
On iki Cumali'ninki. Çağlayan başlıyor şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi yedi, on iki daha, otuz dokuz.
Manyak olur.
otuz dokuz oldu.
Memo yüz yap.
Memoş'ta sıra.
Abi bana gelsin.
Memoş devam et. otuz dokuz Cumali ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. kırk. kırk, otuz dokuz daha kaç yapar? yetmiş dokuz yapar.
Baba.
seksen oldu ama.
Memoş kırk yaptı. Heh.
Benim rekorum yüz on.
Ben de on iki yap.
yetmiş dokuz yaptılar.
yüz on benim rekorum.
Şimdi üçünün toplamı, Cumali'ye üç avans verdik. üç kere de on iki sefer. Çağlayan'a bir, bir hak verdik. O da yirmi yedi sektirdi. İzlediniz zaten. Memoş da kırk sektirdi. Bu adamı da çek Ethem abi.
Evet. Yapalım.
Nostalji arabasıyla.
Evet.
Ne zaman video çeksem Ethem abi de geliyor. Peki buna kim inanır?
Abi Sefa Kındır arabası. Sefa Kındır gidiyor.
İlk atarsanız sevinirim.
Like atın arkadaşlar.
Bu da bizim ee, emmim uğurlar olsun.
Bir kadar bu kadar.
Nasılsın emmi? Sarımsak ne kadar? yirmi beş T L. Sarımsak yirmi beş T L.
Kolay gelsin dayı.
Ee,
Merhaba dayı, nasılsın?
uğurlar olsun. Şimdi arkadaşlar.
Pazarda yirmi liraydı, haberiniz olsun.
Şimdi üçünün toplamı kaçtı?
Evet.
yetmiş dokuz. Ben bayağı bir sektirirler diye düşündüm. Yaklaş Taylan, oturarak sektireceğim.
Ne yani abi, sen yapabilir misin?
Ben bunların saydırdığı, üçünün sektirdiğini oturarak sektiririm arkadaşlar.
Abi yalan.
Yalan diyor bakın.
Abi
Vallahi
Göreceğiz arkadaşlar.
yapamaz ya.
<laughs> Bakalım yapabilecek miyim?
büyük büyük iddia.
Başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, seksen iki.
Abi geliyor. Efendim. Tamam geliyorum. Abi hadi bay bay.
Arkadaşlar <laughs>
Vallahi bravo.
bir, bir Mustafa Çenteli klasiğinin daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorum olarak belirtebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.